Araç takip sistemleri günümüzde aktif olarak çokça fazlaca kullanılmakta olan bir sistem. Araç takip sistemi nedir dersek, bünyenizde bulunan araçlar, bu rent a car olabilir, tır filoları olabilir, kamyon filoları olabilir ya da tek aracınız olabilir, önemli değil. Bu araçların gün içinde ya da işte ay içinde geriye dönük 6 ay veri saklaması yapabilen bir cihaza sahip olan günlük kilometresini, yakıtını, bununla beraber nerede durmuş, nerede kalkmış, işte kontak açıldı, kontak kapandı gibi hizmetleri sunan bir cihaz. Araç takip cihazları kısaca iş organizasyonunuzda özellikle rootlu çalışan, saha satış pazarlama ekibi olan gibi kurumlarda, birimlerde bunları takip ve kontrolünü sağlamak amacıyla kullanılan bir cihaz. Aynı zamanda iş organizasyonunuzun içinde işinizin doğru ve sağlıklı çalışmasını, ilerlemesini yine bu cihazlarla sağlayabilirsiniz. Buna bir örnek verecek olursak, route sisteminde çalışan bir kurgunuz varsa bu kurgu içinde o ruta o gün gidilmiş mi, gidilmemiş mi, nasıl olmuş, nasıl ilerlemiş, bunların hepsinin takip ve kontrolü direkt elinizde oluyor. Dolayısıyla önemi gerçekten yüksek diyebiliriz. Örnek olarak şimdi araç takip sistemlerinin mesela şahsi görüşümü de burada belirtmek isterim. Aslında bünyesinde bir araç bile olsa araç takip cihazı kullanmanın çok önemli olduğunu senelerin içinde defalarca deneyimlediğimizi anlatabilirim. Mesela bir örnek, işte bir çalışan arkadaşımız şehirler arası seyahat esnasında arabasıyla uçuruma uçuyor. Tabii Allah esirgesin, böyle şeyleri anlatmayı çok da sevmiyoruz ama hayatın içinde bunlar da var, yaşanıyor da, başımıza da geliyor. Böyle bir durumda mesela o arkadaşımızı uçurumda jandarmayı falan yönlendirmemize rağmen kısa sürede bulamamışlardı normalde ama araç takip sistemini açarak konum, nokta atışı söyleyerek gerekli yetkililere, kolluk kuvvetlere bu şekilde mesela bir çözüm üretebildik. Dolayısıyla araç takip cihazlarının önemi ne dediğinizde aslında net bir örnek buna diyebiliriz. Can bile kurtaracak vasfa sahip, yetkinliğe sahip bir cihaz diyebiliriz araç takip cihazları için. Artı bir örnek daha verecek olursak, şimdi mesela araç takip cihazları genelde rent a car kiralama firmalarında da kullanılıyor veya işte tır filoları dediğimiz gibi kamyon filoları, bunlarda da kullanılıyor. Tır filolarından bir örnek verecek olursak burada mesela dorse kapağı ne zaman açıldı, kapandı size bildirebiliyor araç takip cihazınız varsa veya depo kapağı ne zaman açıldı, kapandı bunu bildirebiliyor. Ayrıca mesela demin dediğim gibi rent a car kısmına geldiğimizde örnek veriyorum, 1 milyonluk bir aracınızı günlük olarak, 3 günlük olarak, 5 günlük olarak kiraya veriyorsunuz. Kiraya verdiğinizde aracınızın saniye saniye nerede olduğunu, ne yaptığını veya art niyetli kişilerin elindeyse mesela çok net bir örnek var Trio Mobil'de.
Aracı bulunduğu yerde siz bir tuşla, elinizdeki telefon ekranından bir tuşla motorunu bloke edebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Aracı hareketsiz hale getiriyorsunuz. Aracınızı koruma altına alıyorsunuz. Art niyetli kişiler mesela kiralamasını yapıyor, arkasından basıyor, sınır dışına geçiyor. Sınır dışına geçtiğinde artık sizin aracınız risktedir. Ama araç takip cihazındaki özelliklerden bir tanesi daha bir alan çiziyorsunuz. Mesela 100 kilometrelik bir alan çizdiniz ve araç bu kısmı çıktığında cihaz size sinyal gönderiyor. Şu anda çizmiş olduğunuz sınırın dışına aracınız çıkmıştır diye. Yani böyle olunca da araç takip cihazlarının faydalarını anlatmakla bitmez. Yani daha birçok şey anlatabiliriz. Net olarak şunu söyleyebilirim. Temelde müşterilerimizin bilmesi gereken şeyleri izah ettiğimizi düşünüyorum. Araç takip sistemi taktırmak isteyen müşterilerimiz bize nasıl başvurabilir? Şu şekilde başvurabilir. Biz KLC Güvenlik olarak Trio Mobil araç takip sistemleriyle çalışmaktayız. Trio Mobil'den kısaca bahsedecek olursak merkezi Amerika olan ve dünya üzerinde birçok ülkede Türkiye dahil hizmet veren bir firma ve Trio Mobil için mesela araç takip ihtiyacınız varsa öncelikle bizim buradaki Kayseri'deki numaramız olan 0352 338 45 45 üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Ama bunun aslında en kolay yolu da Trio Mobil internet sitesine girerek araç takip almak istediğinizi gerekli formları doldurduğunuzda ya da iletişim kısmına girdiğinizde firma zaten sizle iletişime geçecektir. Biz de sahada çalışan 4 arkadaşımız var burada Kayseri'de aktif olarak görev yapan. Onlar da sizleri yerinizde ziyaret ederek gerekli bilgilendirmeyi yapacaklardır.